Merhabalar. iki bin yirmi dört Tübitak Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sınav sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Bu video içerisinde on beş ve on altı numaralı problemlerin çözümlerini yapacağız. on beşinci problem, e, kolay kategoride değerlendirebiliriz. on altıncı problem arkadaşlar zor bir problem ve neden zor olduğunu bunun kaynağıyla birlikte size, e, göstereceğim, bunu açıklayacağım. on altıncı problemde ilginizi çekecek bazı şeyler olacak diyebilirim. Peki şimdi on beş numaralı probleme bakalım öncelikle. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere bir eşitlik veriliyor. Bir denklem var. Buna göre X ile Y'nin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Soruyu ilk incelediğimiz zaman iki değişken, iki bilinmeyen ve sadece bir denklem var. Yani değişken bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla şu anda. Örneğin şöyle rastgele bir denklem yazayım. İki tane değişken olsun içinde. Y eşittir. Örneğin burası x artı bir olsun. Böyle bir şeyde x ile y'nin çarpımını sorsak ne dersiniz kolayca? X, y çarpımını tek türlü belirleyemeyiz. Çünkü x'e vereceğimiz her değere karşılık farklı bir y değeri elde ediyoruz. Örneğin x sıfır olursa, e, y değerimiz bir gelecektir. O zaman çarpımın değeri sıfır olur. X'e bir verirseniz y iki gelecektir. Çarpımın değeri iki olur. Değişiyor, değil mi? Ama bu denklemde böyle bir olay yok bize verilen problemde. Burada ne olabilir? Ne türlü bir şey olabilir? Örneğin burada bir x kare olsaydı, e, yine sıfır verdiğiniz zaman bir elde ettiniz. bir verdik, iki elde ettik. İşte iki ver-, verirsek ikinin karesi dört. bir daha ekledik beş. Çarpımın değeri bu sefer on geldi. Gibi böyle farklı şeyler olabilir. Veya bunun katsayısı eksi olabilir. Mesela böyle bir şeyde şunu söyleyeyim. Burada da karemiz olsun. Problemi ifadesini biraz değiştirmiş olalım. Ee, x kare artı y kare eşittir bir diye yazayım denklemimizi. Yine iki bilinmeyenimiz var. X kare artı y kare eşittir bir. Bunun da sonsuz çoklukta çözümü vardır. X'e burada tabii sıfır bir aralığında veya eksi bir bir aralığında değerler, e, verebilirsiniz. Buna bağlı olarak y değerlerini üreteceksiniz. Analitik geometri bilgisi ile bunun koordinat düzleminde bir yarıçaplı bir çember, birim çember dediğimiz çember belirttiğini biliriz. Ve çember üzerinde kaç tane nokta vardır dersek sonsuz tane x y sıralı ikilisi vardır. Yani denklemin sonsuz çözümü vardır. O sonsuz çözümün grafiğini burada görüyoruz. Peki bu yarıçap küçülseydi ne olurdu? bir bölü iki olsa eşitliğin buradaki sağ tarafı daha küçük bir ifade elde etmiş olacaktık. Çünkü burası yarıçapın karesidir. E, neden bunları anlatıyorum? Eğer burada bu uç durum olan x kare artı y kare eşittir sıfır durumu olsa, işte denklemimizde iki tane değişken var ama, e, tek bir çözüm vardır. X eşittir y eşittir sıfır vardır. Veya bu çember ötelenmiş halde olabilir. X eksi a kare artı y eksi b kare olabilir.
Eşittir sıfır olduğu zaman artık çember değil bir nokta belirtiyor değil mi? Merkeze büzülmüş hali demektir bu. X eşittir A ve Y eşittir B olması gerekir. Her birini sıfıra eşitlersiniz. İşte bakın burada iki tane değişken var. Tek denklem var ama çözümü çıkıyor. Ha, burada üçüncü bir şey olsaydı ne olurdu derseniz z eksi c'nin karesi gibi bir şey olsa o zaman da artı ilave olarak bir de z de c'ye eşit olması gerekirdi. X eşittir A, Y eşittir B, Z eşittir C. Yine tek türlü çözmüş oluyorduk. Şimdi dolayısıyla böyle bir problemde bu türlü bir motivasyonumuz e, olmalıdır. Bunu tam kareye tamamlama veya iki tam kare veya üç tam kare toplamı eşittir sıfır biçimine getirebilir miyiz? Buna bakmalıyız. Tabii bu türlü bir şey yapmak her zaman çok kolay olmayabilir. Önceki yıllarda Tübitak birinci aşama sınavlarında bu türde tam kareye tamamlayarak çözülen problemler vardı. Bunu da öyle çözeceğiz. Ama her zaman o tam karelere tamamlamak çok kolay görülmeyebiliyor. Bazen problemlerde çeşitli eşitsizliklerin eşitlik analizlerini yaparak problemi de çözebiliyoruz. O da yine e, farklı bir yöntemdir aslında. Örneğin A ve B pozitif sayılar olsun. Toplamlarının yarısı e, kareköklerin çarpımlarının karekökünden diyelim büyüktür veya eşittir değil mi? Bunu biliyoruz. Aritmetik, geometrik ortalama eşitsizliği. Peki eşit olduğu zaman mesela eşitlik analizinde ne yapıyorsunuz o zaman? Bu A ve B pozitif sayılarsa A ve B'nin birbirine eşit olması gerekir diyoruz, değil mi? Yani böyle bir denklem varsa elinizde iki e, bilinmeyenli bir denklem var ama denklemin tek bir çözümünü üretebiliyoruz. İşte problemlerde bu tür motivasyonlar olabiliyor. Bunları yakalamanız gerekiyor. Burada bir ortalama eşitsizliği mi kullanacağız? İşte karesel harmoniktir, aritmetik, geometrik vesaire herhangi bir şey. E, ya da Cauchy-Schwarz eşitsizliğinin bir versiyonunu mu kullanacağız? Ya da aşikar eşitsizlik dediğimiz a kare büyük eşit sıfırı mı kullanacağız? Buna neden e, aşikar eşitsizlik diyoruz? Yani çünkü karesi büyük eşit sıfırdır her reel sayı için. İki tane karenin toplamı da büyük eşit sıfırdır. Ama e, eşittir sıfır olması durumu özel bir şeydir. Ve burada a eşittir b eşittir sıfır gelecektir bu eşitliğin sağlanması için. Yani bu da aslında bir tür eşitsizlikten, aşikar eşitsizlikten üretilen bir şeydir. E, dolayısıyla bu tür problemlerde bir eşitsizlik fikri vardır ve bunların eşitlik analiziyle alakalı olabilmektedir problemler. Bunlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Şimdi o zaman e, bu kadar ön bilgi verdikten sonra problemin çözümüne geçelim. Çözümü çok uzun değil, hızlıca yapabiliyoruz çözümünü de. Parantezlerimizi açalım. X kare y kare artı x kare artı y kare artı bir artı yüz yirmi dokuz daha ekledik, yüz otuz oldu. Karşı tarafta ne var? on iki xy artı on sekiz x artı on sekiz y. Burayı açabilirsiniz de ben dağıtmadan bu şekilde tutayım şimdilik. Probleme ben de yaklaşırken ilk etapta doğru tam kareleri hemen göremedim. Mesela ne yaptım ben burada? Dedim ki madem x kare y kare var, on iki x y'yi bu tarafa eksi on iki x y diye alalım. on ikinin yarısı altı, karesi otuz altı gelecek. Hadi bir deneyeyim bakalım ne oluyor, neye benziyor diye bunu görmek istedim. Burası xy eksi altının karesi olduğunu görüyorsunuz. Tam kare oldu. E burada da x kare artı y karem var. Buradan da bir şeyler elde edebilir miyim diye bakıyorum. E, x kare eksi on sekiz x diye bir ifade elde edeceğiz. on sekizin yarısı dokuz, karesi seksen bir ekleyelim. Tam kare olsun. Y kare için de benzer şeyler yapayım dedim. Eksi on sekiz y artı seksen bir. Ama benim amacım bu tarafı sıfırlamaktır. Acaba burası sıfıra eşit oluyor mu? Arkadaşlar maalesef sıfıra eşit gelmiyor. İki tane seksen bir eklediniz zaten buraya bakarsanız. Dolayısıyla yüz altmış iki oldu. Bir tane de otuz altı eklediniz. Onu da koyalım. yüz otuzda artı yüz otuzda eksi yüz otuz diye karşıya geçirelim. Fakat gördüğünüz gibi bu ifade sıfıra eşit olmadığı için dolayısıyla üç kare toplamı yazmış olmanız, e, problemi çözmüyor arkadaşlar. Çünkü sağ tarafı sıfırlamadınız. Yani buradaki fikri hemen öyle kolayca uygulayamıyorsunuz. O zaman ne yapacağız? E, her ne kadar bu yanlış da olsa ufak burada bir değişiklik yaparak problemi halledebileceğimi fark ettim. Buraya ya eksi on x y ya da eksi on dört x y gibi bir şey yazabilirim. Böyle bir şey deneyeyim. E, tabii ki burada on dört kullanırsam şurayı artık değiştiriyorum. kırk dokuz vesaire diye. Bu terimlerin tamamını bir düzenlemem lazım. on dördün yarısı yedi, karesi yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz ekledim. Peki elimde neler var başka? X kare var, artı y kare var. Şimdi niye eksi on dört x y yazmayı tercih ettim? Çünkü buraya artı iki x y gelsin istedim. Eğer ben buraya eksi on x y yazsaydım, buraya da eksi iki x y yazacaktım. Her ikisi de aslında olası bir şey. Öbürünü de deneyebilirdik belki. Fakat ben, e, bunu tercih etmedim. Çünkü burada x artı y'nin karesi geliyor ki ve, ve burada bir de on sekiz parantezinde x artı y var. Bu x artı y'leri de gruplayarak yine bir şeyler yapabilir miyim, İlerletebilir miyim diye bu aklıma geldi. Yani bu daha mantıklı gözüktü. Çünkü x eksi y'nin karesiyle buradaki on sekiz x artı y'yi çok fazla bir şey yapamayacağımı öngörerek, e, eksi on dört x y yolu üzerinden ilerlemeyi tercih ettim. Peki bu on sekiz x artı y'mizi de yazalım. Şimdi yüz otuzun biz kırk dokuzunu kullandık arkadaşlar. Geriye seksen bir kaldı. Artı seksen bir diye yazalım. Eşittir sıfır oluyor şu anda. Tabi burada on sekizi şuraya eksi olarak çektiğimiz için eksi parantezinde olarak bulunsun. Burasını da böyle yazdık. Neler oldu elimizde, neler var bakalım. X y çarpımı eksi yedinin karesi artı burada bir x artı y'nin karesi elde ettim. Eksi on sekiz çarpı x artı y ve artı seksen bir var elimde. Eşittir sıfır. Şu son üç terime dikkat edin. Burada ne görüyorsunuz? Köşeli parantez içine alalım kırmızıyla. Arkadaşlar bunu tabii pozitif terim olarak düşünürseniz karekökü x artı y, diğeri dokuzun karesi, diğeri x artı y'nin karesi, böyle diyelim. Bunların çarpımlarının iki katı Ortadaki terimi veriyor mu? Evet veriyor. O zaman ne anlıyoruz? Bu üç terimde bir tam kare oluyor. Yani ifadeyi başlangıçta bahsettiğim gibi birkaç tane tam karenin toplamı olarak yazabildim. O zaman ikinci ifadem x artı y'den dokuzu çıkarıyoruz. Bu ifadenin karesine eşit olacaktır bu kırmızı parantezli ifademiz ve eşittir sıfır oluyor. Ve dolayısıyla biz buradan artık ne söyleyebiliyoruz? Hem birinci tam kare ifadenin içi sıfır olacaktır. Yani x çarpı y eşittir yedi gelecektir. Ve hem de ikinci tam kare dediğimiz bu ifadenin içi sıfır olacaktır. Buradan da x artı y eşittir dokuz gelecektir. Bizden problemde x ile y'nin çarpımı sorulduğu için seçeneklerde de yediyi görüyoruz. Hiçbiri gibi bir şey de yok zaten. Dolayısıyla cevap yedi olur. Ee, peki bunları sağlayan x, y gerçel sayıları var mıdır? Olmasaydı problemde bir arıza çıkardı. O yüzden yedinin olduğunu düşünebiliriz. Ama yine de biz burada ne yapalım? Bir kontrol edelim. Bir arıza problemli durum var mı? Kontrol de şu. İkinci dereceden bir denklem, kökler çarpımı yedi, kökler toplamı dokuz. Bu denklem z'li bir denklem olsun. Z kare eksi yedi z, e, kökler toplamı dokuz olduğu için o zaman eksi dokuz z diyoruz buraya. Artı yedi eşittir sıfır biçiminde yazalım. Bu denklemin kökleri z bir, z iki sayıları, biri x, diğeri de y. Denkleminin kökleri z bir eşittir x ve z iki eşittir y olsun. Y'dir diyelim yani bu bağıntıları sağladığına göre. Şimdi bunun diskriminantına bakalım değil mi? Pozitif gelecek mi? Delta z diyelim buna. B kare eksi dört A C'yi kullanırsak dokuzun karesi seksen bir eksi dört çarpı yedi, yirmi sekiz çıkarırsak arkadaşlar pozitif olduğu için buradan x ve y sayılarının birer gerçel sayı olduğunu anlıyoruz. Bu eşitliği sağlayan sayılar gerçel sayılardır. Yani herhangi bir sıkıntı yok. yediyi işaretleyebiliriz deriz. Bu kadar. Kolay kategoride bunu değerlendirebiliriz. Çünkü benzer fikirde sorular gerek önceki yıllarda ortaokul birinci aşama gerek Tübitak lise birinci aşamada olsun çıkmıştı. Önceki yılların sorularını tekrar ettiyseniz e, tabii ki aynı soruyu beklememelisiniz ama bu fikirde problemler arkadaşlar bolca vardır. E, o yüzden onları görmek gerekiyor. Geldik on altıncı probleme. Bir sonlu matematik problemi. E, zorlu bir soru olduğunu söyleyebilirim. Test mantığıyla işaretlerken ben bunu hızlıca sınavda işaretlemiştim diyebilirsiniz ki doğru bir e, taktiktir. Onunla ilgili herhangi bir itirazım yoktur. Soruyla ilgili bazı anekdotlar ve e, kaynakça olarak bilgilendirmeler sizlere sunacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Önce sorumuzun bir ifadesine bakalım isterseniz. Bir dik koordinat düzleminde x ve y için aralıklar veriliyor. sıfır dokuz aralığında bunlar. Bu koşulları sağlayan tam sayı koordinatlı x, y noktalarının n tanesi boyanmıştır. Üç köşesi de boyalı olan bir dik üçgen bulunmuyorsa n en fazla kaç olabilir? Gördüğünüz gibi x ve y onar tane değer aldığı için on çarpı on, e, şeklinde, yani yüz tane noktadan oluşan bir sistemimiz var. Bunu bir kareyle sınırlandırabiliriz elbette. Karenin bir kenar uzunluğu, e, dokuz birim olacaktır. Ama önemli değil, yani on tane nokta var her bir satırda ve her bir sütunda. Bu şekilde bakalım. Şimdi dolayısıyla dik üçgeni oluşturmayacak şekilde en çok kaç tane nokta işaretleyebiliriz? E, bunları biraz denemek gerekiyor. Biraz deneme yanılmayla bir fikir elde edebilirsiniz ve cevaba da sizi götürebilir bu fikir. Ve işaretleyip de geçebilirsiniz genel bir ispat yapmadan, test mantığı içerisinde, e, sizi kurtarabilir yani böyle bir şey. Peki şimdi problemi arkadaşlar bunun, e, bin çarpı binlik bir tablo. Burada on çarpı on bizim bu sorumuzda. N çarpı n içinde genel bir ifade ispatlayabiliriz elbette. bin çarpı bin türü için ben iki bin iki yılında, e, kendim olimpiyat notları, e, vesaire bunlar işte o araştırıp biraz problemler araştırıp çözümler yazarken bu bin çarpı bin türündeki problemi görmüştüm. Yani bu soru benim için, e, yeni bir soru değil. yirmi iki yıllık bir, e, problem diyelim. E, o bakımdan soru deneyimi, e, tabii ki önemli oluyor. Hani gördüğünüz zaman tanıyabiliyorsunuz bazı şeyleri. E, bu problemi iki bin yirmi iki yılında, yani, yani yaklaşık bundan bir buçuk iki yıl önce diyelim, e, yine eski, e, İMO bizim milli takım öğrencilerimizden Eray Atay arkadaşımız Geomanya nokta org'da paylaşmıştı. yüz çarpı yüz kare için paylaşmış. yüz çarpı yüzlük bir, e, nokta sistemi için paylaşmıştı. E, orada da, e, tabii benim elimde uzunca, e, işte o iki bin ikideki bahsettiğim notlarda, e, elimde bulunan notlarda, defterimde halen yanında, onu da gösterebilirim. Oradaki uzun çözümüm vardı aslında, onu, e, paylaşmayı düşünüyordum. Defteri de şöyle hemen gösterelim size. Bunun içinden bazı sayfalarda gösterebilirim ancak, e, çok net de okunmuyor kameradan. O yüzden oraya gerek yok diye düşünüyorum. Bu iki bin yirmi iki Kasım, e, Aralık dönemlerinde, e, problemin çözümünü ben de paylaşmıştım. E, çözüm de şöyle oluştu diyeyim. Kendi çözümüm, e, değil bu çözüm. E, ben de Amerikan, e, milli takımına girmesi için uğraştığımız, e, Andrew Karatu isimli bir öğrencimiz var. Halen, e, şu anda devam ediyor çalışmalarına on ikinci sınıfta. E, ona, e, bu problemi yüz çarpı yüz versiyonunu ben de sunmuştum. Tabii elimizde bir çözüm var. Hani takılabilir, zorlanabilir. E, o tür durumlarda işte hani ders içerisinde şey yapıyoruz. İpucu vererek vesaire veya tamamen artık yerine göre çözümü göstererek ilerliyoruz. Bu türlü bir problem paylaşmıştım. E, kendisi bir beş dakika, on dakika falan kadar bir uğraştı ve oldukça kısa bir çözüm üretmiş oldu. Yani çok parlak bir çözüm üretti. E, internette koyduğum, paylaştığım çözüm de oydu. Ve şimdi sizlere de ben o çözümü paylaşacağım. E, gayet şık. E, çözüm olarak kısa bir çözüm aslında. Ama bunun kısa olması arkadaşlar bu problemin kolay bir problem olduğunu göstermiyor.
E, bahsettiğim bu bin çarpı binlik sistemde veya n çarpı n olursa arkadaşlar problemin cevabı iki n eksi iki geliyor. Yani böyle bir soru için iki n eksi iki geliyor. bin koyduğunuz zaman bin dokuz yüz doksan sekiz geliyor. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz tane nokta kullanıp, e, ve, e, bin dokuz yüz doksan sekiz taneyi boyuyoruz ve halen dik üçgen üretmemek mümkün oluyor. N eşittir, e, bin durumu için söyleyeyim. Bizim problemimizde n eşittir on durumu için iki çarpı on eksi iki, on sekiz tane nokta işaretleyip halen, e, dik üçgen oluşturmamak mümkün oluyor. İşte bu örneği bulmuş olabilirsiniz. Ö-, öğrenciler sınavda bu türlü bir şey bulmuş olabilirler. Yani örneğini sadece bulup işaretleyip geçmiş olabilirler ki ispatını çıkarmak sınav esnasında zordur yani. Çok zaman da kaybettirebilir veya hiç bulamayabilirsiniz o esnada. Bir zorluğu var. E, tabii bu, e, sayıyı düşününce ben bu herhalde bin dokuz yüz doksan sekizde bir yerde bir olimpiyatta sorulmuş veya o yıllarda doksan yedi doksan dokuz diye aklıma geliyor ama çok da araştırmasını yapmadım. Ee, internette Geoman York'ta Geonikli, e, hocamız, arkadaşımız o araştırmayı yapmış ve iki bin yılında USAMO yani, e, U S A Mathematical Olympiad, Amerika Birleşik Devletleri'nin bizim, e, ikinci aşama sınavı gibi madalya sınavı da dördüncü problem olarak arkadaşlar, e, bu problem sorulmuş. Oradaki problemin cevabı doksan, bin dokuz yüz doksan sekiz değil bin dokuz yüz doksan dokuz. Nedeni de şu, e, yani kaç tane, e, nokta, e, olursa, ne en az kaç olursa mutlaka bir dik üçgen oluşturulabilir. Yani doksan sekiz ile yapmamak mümkün ama doksan, bin dokuz yüz doksan sekiz ile bin dokuz yüz doksan dokuzuncu noktayı alınca mutlaka en azından bir dik üçgen oluşuyor. Bu anlama geliyor zaten. O yüzden eşdeğer problemlerdir. Hatta şimdi size o sayfayı da açayım ben. U S A M O ile ilgili problemi. Evet, art of problem solving nokta com'a girdiğiniz zaman iki bin U S A M O yazarsanız problem dörtte bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu soruda, e, cevap bin dokuz yüz doksan dokuz çünkü soruda ufak bir farklılık var. N tane nokta işaretliyorsunuz bu bin çarpı binde ve, e, görmek istediğimiz şey bir tane dik üçgen. E, ne en az kaç olursa mutlaka bir dik üçgen bulunur. O üç köşe arasından seçilecek üç köşeyle dik üçgen oluşturmak mümkündür. Bu anlamda bir problem. bin dokuz yüz doksan sekiz için dik üçgen yapılamayan örnek vardır. Yani üst satırın tamamını diyelim köşe hariç ve bu birinci sütundaki üst, e, köşe hariç bütün sütunu boyarsanız n çarpı n için baktığımız zaman n eksi bir satır, e, birinci satırda n eksi bir eleman ve birinci sütunda n eksi bir tane yine kare var. Toplam iki n eksi iki elde etmiş oluyoruz. Ve, e, n yerine de bin yazarsak bin dokuz yüz doksan sekiz ile bunun dik üçgen oluşturmayan örneğini bulmuş oluyoruz. Yani bizim problemimizde de bu var. Dik üçgen oluşturmayacak şekilde en kaç, en fazla kaç tane, e, işaretleme yapabiliriz. Ha, diyebilirsiniz ki bizde ama noktalar vardı. Bu, burada kareler var. Evet, bizim yani noktalarımız da bu karelerin merkezi olarak dü-, düşünün. O zaman eşdeğer problemler olduğunu anlamış oluyoruz.
Geomanya nokta org sayfasını açalım. Eray Atay arkadaşımız e, bu yüz çarpı yüz boyutunda olan e, problem türü için bunu iki bin yirmi iki Kasım ayında göndermiş. Ben de Aralık'ta buna bir çözüm göndermişim. Bu gönderdiğim çözüm arkadaşlar e, Andrew Carrato ile yaptığımız dersteki öğrencinin ürettiği çözüm. Yani e, bazı e, böyle problemlere öğrenciler o yüksek zekayı e, kullanarak hızlıca beklenmedik şekilde çözümler üretebiliyorlar. Benim elimdeki mevcut çözümden e, çok daha kısa bir çözümdü zaten, ifadesini görüyorsunuz. Şimdi size ben bu çözümü açıklayacağım. N kare tane birim kareden oluşan, yani n çarpı n'lik bir tablo oluşturmuş olalım. Bizim problemdeki işaretli noktalarımız bu karelerin merkezleri gibi olsun. Bu şekilde düşünelim. Dolayısıyla e, bu karelerin merkezlerini birleştirerek dik üçgen oluşturamayacağımız durumlara bakmak istiyoruz. Mesela buradan iki tane yan yana böyle alınmış olsun. Burada bir tane var. Eğer burada bir tane daha olsaydı böyle bir dik üçgen oluşturmuş olurduk. Dolayısıyla e, bu şekilde alamıyoruz. Yani ikinci satırda boyadığınız bir e, boyadığınız karelerle birinci satırda boyadığınız e, kareler, işaretlediğiniz kareler arasında arkadaşlar bu e, ne diyelim ortak bir sütun bulunmaması gerekiyor. Ortak sütun varsa, örneğin şöyle bir şey boyandıysa bir, iki, üç diye alıp bunu birleştirip dik üçgen yapabilirsiniz. Peki bu şekilde o zaman biz A tane satırı boyamış olalım. Mavi renkle boyayalım. Buraya da B tane satır demeyelim de buna da sütun. Bunları da sarı renkle boyamış olalım. B tane sütunu. Burası B tane. Şurası da A tane. Peki dolayısıyla şuraya biz yine B yazarsak n çarpı n türünde olduğu için burada arkadaşlar n eksi B tane mavi karelerin sayısı kaçtır diye bakarsak n eksi B'dir. Tam olarak n eksi B'dir toplamda. Şuraya baktığımız zaman sarıların sayısına burada kaç tane oluyor? Burada da n eksi A tane sarı renkli vardır. Doğru mu? Bunları görmüş oluyoruz. Bu arada şunu da ifade edelim. E, denirse ki bu A ve B'lerden herhangi birisi sıfır olabiliyor mu? Örneğin biz B'yi sıfır alacak olursak, B eşittir sıfır olursa arkadaşlar, bir satırın tamamı diyelim ki boyandı. N tane e, biz burada nokta işaretlemiş oluyoruz. Ya da n tane işte kareyi boyamış oluyoruz. Ama e, B sıfır durumu ya da A sıfır durumunda A eşittir sıfır olursa siz şöyle n tane e, yeri sarıya boyamış oluyorsunuz. Bunların bir kısmını buraya, bir kısmını buraya, bir kısmını buraya, bir kısmını da şuraya vermiş olmak. Şöyle diyelim. E, bu toplamı değiştirmiyor. Yine n tane olmuş oluyor sarıların sayısı. O yüzden A eşittir sıfır ya da B eşittir sıfır durumlarında e, bizim bu n değerimiz n olabilmektedir. Artık siz burada buraları boyadınız. Bir tane daha aldığınız zaman dik üçgen oluşturursunuz. N artı birincide. Ama bu tabii ki e, en iyi e, yani en büyük n sayısını en yüksek yapmanın yolu değil. Gördüğünüz gibi çünkü büyük n sayısı bu durumda n oluyor. Fakat daha iyi yapabilir miyiz? Onu araştırıyoruz zaten. O zaman a eşittir sıfır veya b eşittir sıfır durumunda büyük n sayısının n olduğunu, bizim problemimizde on olduğunu görüyoruz. Zaten seçeneklerde on yok. Daha fazla yapabilir miyiz? Bunu araştırıyorduk. E, örnekte şunu da görmüştük. Mesela burada dokuz tane aldığımız zaman bir tanesini almayalım. Buradan da dokuz tane alsak dokuz, dokuz, on sekiz var seçeneklerde. Bunu üretmiş oluyoruz ve dik üçgen elde edilemez. Neden? Çünkü buradaki noktalardan ikisini alıp şuradaki sütundan da bir tane alırsanız bir geniş açılı üçgen oluşturmuş olacaksınız, öyle değil mi? İki nokta burada, bir nokta burada. Ya da tersini olarak yapın. İki nokta buradan aldınız, bir nokta diğer taraftan aldınız satırdan. Dolayısıyla bu üç nokta yine bir geniş açılı üçgen oluşturmuş oluyor. Dik üçgen elde edilemiyor. Yani on sekiz için e, örneğimiz var. Ve bu n'nin işte maksimum değeri. Bunu göstermek istiyoruz. Genel olarak biz amacımız n'nin maksimum değerinin iki n eksi iki olduğunu göstermek. Bunu ispatlamak istiyoruz. Peki yoksa test mantığıyla evet buradan on sekiz tane bulduk. İşaretleyip geçelim diyebilirsiniz ve makul bir şey de olabilir. Test e, sınavı içerisinde kısıtlı bir sürede bunu yapmanız gerekiyorsa. Peki şimdi biz bu ispatımızı yapalım. E, neden iki n eksi iki oluyor? Bunu ispatlamak istiyoruz dedik. Arkadaşlar şimdi artık A ve B sayılarının büyük eşit bir olduğunu düşünebiliriz. Buna göre devam edelim. Şimdi bizim n sayımız, yani işaretlediğimiz noktaların sayısı mavi karelerin sayısı ya da mavi karelerin merkezlerinin sayısı diyelim. Buna da sarı karelerin sayısı ya da sarı karelerin merkezlerinin sayısı. Bizim problemimizde noktalar olduğu için o yüzden noktalarla ifade ediyorum. Peki mavi karelerin sayısı burada ne oluyor arkadaşlar? N eksi b değil mi? N eksi b oluyor. Peki sarı karelerin sayısı ne oluyor? N eksi a oluyor sarı karelerin sayısı da. Bunu da yazalım. N eksi a tanedir burada toplamda. O zaman biz ne elde etmiş oluyoruz buradan? iki n eksi parantezinde yazalım. Eksi parantezinde a artı b. Burayı olabildiğince küçük tutalım ki n maksimum olsun. Ama a ve b de büyük eşit birdi. Bunu biliyoruz. Çünkü a veya b'den biri sıfır olursa n eşittir küçük n oluyor. A ve b sayıları, a ve b sayıları büyük eşit bir olursa bu durumda n'nin maksimum değeri arkadaşlar artık buraya bir, bir koyduğunuz için iki n eksi iki olur. Ki bu zaten n sayısından da büyüktür yani. En iyi durumun buradan elde edilmiş olduğunu anlıyoruz. Artık böylece küçük n sayısı eşittir on için bizim problemimizde bu n büyük n maksimum sayısı iki çarpı on eksi iki on sekizdir diye bulmuş oluyoruz. İspatıyla beraber böylece yapmış olduk. Ee, dediğim gibi sınavda siz böyle bir örnek bulabilirsiniz. Burada dokuz tane satırı, birinci satırın dokuz hücresini boyayayım ve birin, şu sondaki sütununda dokuz hücresini boyayayım. Böylece dokuz artı dokuz on sekiz tane olur. Herhalde on sekiz tane olur deyip işaretlemeniz bu soru açısından burada mantıklı gözüküyor. Mantıklı olabilir. İspatını da çıkararak yapabilen varsa tabii ki sınav esnasında o ayrıca güzel olur. Ama çok da vakit e, kaybetmemek gerekiyor. Her şeyin bir sonuçta artı eksisi var arkadaşlar. Bir denge içerisinde yapılabilir belki.
E, şunu da belirtelim. Sınav kağıdını elinize aldınız ya sınava girdiğinizde sınavda karşınıza çıktı bu soru veya sonrasında çıktı aldınız ve çözmeyi deniyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Fakat işte bu on sekiz örneğini bulduktan sonra diyelim ki ispatta bir güçlük yaşadınız. Yani burada şunu düşünmemelisiniz. Ya ben burada niye zorluk yaşıyorum? E, bunun işte birkaç dakikada halbuki çıkması gerekiyor. Burada e, bende bir yetersizlik var diye böyle bir his oluşturabilir. Böyle bir his olmasın arkadaşlar. Yani moralinizi kesinlikle bozmayın. E, kaynağını gösterdim. Yani U S A Mathematical Olympiad problem dört. Yani e, burada da e, nasıl ki bizim ikinci aşama sınavlarında altı problem sorulup dört buçuk saat birinci gün üç soruya ve dört buçuk saatte ikinci günde yine diğer üç soruya toplam dokuz saat süre veriliyorsa o da ikinci günün ilk sorusu olarak yani öğrencilerin karşısına çıkmış olan bir problemdir. Yani ortalama bir buçuk saat düşünme süresi verilmiş ispatı yapıp bir şeyleri ortaya koyabilmeleri için ortalama bir buçuk saat süresi olan bir problem. Ha ona her öğrenci bir buçuk saat harcamamıştır. Kimisi işte dediğim gibi beş on dakika düşünüp de çıkarabiliyor. Böyle şeyler de oluyor. Veya güzel yazalım falan derken hani o on dakikayı on beş dakikaya uzatabilir vesaire. Ama herkes için de çok kolay olmuyor. Yani milli takım mücadelesi veren e, öğrenciler için bile arkadaşlar e, çok kolay çıkarılamayabiliyor. O yüzden e, niye kısa sürede biz bunu çıkaramadık, bende bir eksiklik mi var diye düşünmemelisiniz, moralinizi bozmayın. E, onu da e, bu şekilde paylaşmış olalım. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım e, beğenmişsinizdir. E, soru on yedi ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.